Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı, gençleri teknoloji üretimine teşvik ederek bağımsız ve güçlü bir Türkiye vizyonuna öncülük ediyor. iki bin yirmi dört yılında Kahramanmaraş'taki Uluslararası İnsansız Hava Yarışması'nda deneyimlediğim coşku ve ilham dolu atmosfer, bu misyonun gücünü daha da iyi anlamamı sağladı. Oradaki rekabetin dostlukla birleşmesi, gençlerin tutkusu ve her takımın yenilikçi proje, e, projelerle geleceğe yön vermek için gösterdiği çaba, bu yolculuğun bir parçası olma iste- isteğimi daha da arttırdı. Bu yıl kaptanı olduğum takımla iki- TEKNOFEST iki bin yirmi beş e, için yeni bir İHA projesi geliştiriyoruz ve bu heyecanı bir kez daha yaşamak için sabırsızlanıyoruz. Milli Teknoloji Burs Programı'na katılarak bu süreçte hem bireysel gelişimimi ilerletmeyi hem de ülkemizin teknolojik kalkınmasında daha etkin bir şekilde katkı sağlamayı hedefliyorum. Ee, bu programın, e, vakfın projelerinde aktif rol alarak e, bilgi birikimimi arttırmam ve Türkiye'nin teknoloji üretiminde söz sahibi bir ülke olma yolculuğunda bir parça olmam için eşsiz bir fırsat sunduğuna inanıyorum. Milli Teknoloji Hamlesi'nin bir temsilcisi olarak gençlerin teknolojiye olan ilgisini arttırmak ve ülkemizin geleceğine, e, geleceğine katkı sağlamak için tüm bilgi ve enerjimi bu programda kullanmak istiyorum. Teşekkür ederim.